Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda 9 kilo Beko çamaşır makinesi 1000 devir A+++ modeli BK9101EY çamaşır makinesinin test programı ile alakalı size bilgi vereceğim. Tutar mısın Samet şunu? Çamaşır makinesini teste aldığımız zaman makinenin içerisinde kesinlikle herhangi bir çamaşır vesaire bir şey olmaması gerekiyor. Makinenin bütün her şeyini test edebilmesi için makinenin suya bağlı olması gerekiyor. Gider hortumunun gidere ve fişinin de takılı olması gerekiyor. Makineyi test programına almak için makinenin sıkma tuşuna basılı tutarak makinenin aç kapa tuşuna bir kere basıyoruz. Ekranda E tire tire yazdığı zaman bu makinede bir arıza kodu yok anlamına geliyor. Az önce bu makinede E02 arıza kodu vardı. Arızasını giderdik. Makinenin ısıtmasıyla alakalı problemi vardı ve kazan arızasını yaptık. Kanalımızda da videosu olmadığı için test programıyla alakalı onu da paylaşmak istedim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Bize destek vermek için. Şimdi bu aşamadayken makina, şimdi sıkma tuşuna bastık, makineyi açtık. Makina teste hazır. Makine şu anda kapıyı kilitlemiş olması lazım. Evet, mandala basıyorum, kapı açılmıyor. Tuşlarla komut bekliyor şu anda. Şu başla bekle tuşuna her basıp bıraktığımızda makine bir şeyini test edecek. Bazı parçaları test etmesi için bir önceki verdiğiniz komutu tamamlaması gerekiyor. Mesela makinenin ısıtmasını test etmesi için bastığınız zaman eğer kazanda yeterince su yoksa, prostat içerideki suyu algılamazsa rezistansı devreye sokmaz ve tuşa bastığınız halde buradaki komut değişmez ve makine su alıp orayı rezistansın sıcaklığını gördükten sonra, rezistans devreye girdikten sonra orayı atlar ve bastığınız zaman komut alır. Bir sonraki parçaya ilerler gibi. Bazı şeylerde, fonksiyonlarda bassanız bile değişmiyorsa o şekilde beklemeniz gerekiyor. Suyun tamamlanması gibi falan. Şimdi makineye başla bekle tuşuna bir kere basıyorum. Bütün ışıkları yanıp sönüyor. Bir daha bastım bıraktım. Bütün ışıkları yanıp sönüyor. Şu anda makina arıza kodu varsa bile şu anda resetlenmiş oldu. Yani şu anda ben makineyi kapatsam, normal programda başlatsam, pompa arızası vardı mesela. Pompa suyunu atmıyordu. Arıza kodunu verdi makina. Arızayı gördüm. Araştırdım. Pompanın suyunu atmamasıyla alakalı bir arıza kodu olduğunu gördüm.
Problemi giderdim, pompayı temizledim veyahut da pompayı değiştirdim. <clears throat> Makineyi <clears throat> test aldıktan sonra arıza kodunu o az önceki E tire tire olan yerde göreceksiniz zaten. Bu ekrana geldikten sonra makineyi kapatıp açarsanız arıza kodunu silmiş olursunuz. Tekrar açıp getirdiğiniz zaman bu ekrana o az önceki E tire tire gibi arıza kodu olmadan görürsünüz. Şu aşamada resetlemeyi yapar. Bundan sonra her basıp bıraktığınızda da makina test programını tamamlamak için tek tek bütün her şeyini kontrol eder. Mesela 0.5'ten başladı. Motoru bir yöne çeviriyor. Bir daha basıp bırakıyorum. 6'ya geldi. Motoru diğer tarafa çeviriyor. Sıkma pozisyonunda. Bir daha basıp bırakıyorum. Su alıyor. Nereden su alıyor? Ön yıkamadan su alıyor. Bir daha basıp bırakıyorum. Ana yıkamadan su alıyor. Bir daha basıp bırakıyorum. Her ikisini yumuşatıcıdan alıyor şu anda. Bir daha basıp bırakıyorum. Ön yıkama ve yumuşatıcıdan alıyor. Suyu tamamlaması gerekiyor şu anda. Bakın basıyorum. İlerletemiyorum, görüyor musunuz? Bundan sonraki hareketi yapabilmesi için, parçayı test edebilmesi için şu anda jet su atıyor. Jeti test ediyor. Şuradaki çamaşırların üzerine suyu püskürten, az bir şey yukarı doğru çevirirsen abi görünür. Şuradan kamerayı şöyle hafif yukarı doğru çevir. Su püskürtüyor. Bir daha basıyorum. Şu anda bütün ventillerden birden alıyor. Bir daha basıyorum. Bakın şimdi 12'de de bir harekete geçiremiyorum, değiştiremiyorum. Suyun tamamlanıp 0-2. Şu anda rezistansı da devreye soktu ama orayı kaçırdık. Anlık olarak rezistansı test ediyor programın en sonunda da. Şurada gördüm ben ama size gösteremeden testi bitirdi. En son rezistansı test ettiğinde oradan akımı çektiği akımdan gördüm. Rezistansı da test ettikten sonra tekrar başa döndü zaten. Tekrar bu aşamadan sonra basmaya devam ederseniz aynı şeyleri tekrar edip duracak. Testi bitirdikten sonra makineyi kapatıp tekrar normal kullanım şeklinde kullanabilirsiniz. Bu konuyla alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Farklı bir arızada, farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Gülbahar Teknik Beyaz Eşya Servisi, kalite ve güvenin adresi. İstanbul'un Anadolu yakasındayız. Anadolu yakasının bütün bölgelerine hizmet vermekteyiz. Eğer servis hizmeti almak isterseniz de numaralarımızdan bizimle irtibata geçebilirsiniz. Sormak istediğiniz, kafanıza takılan herhangi bir şey varsa da yorumlar kısmından bizimle irtibata geçebilirsiniz. Arızasız günler diliyorum.